Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Allah-u Teala Hazretleri Maide suresinin 51. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehizul yehude ven nesârâ evliyâe ba'zuhum evliyâ'u ba'z. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum innallâhe lâ yehdil kavmez zâlimîn. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman eden kullarım, lâ tettehizul yehude ven nesârâ, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Evliyâe ba'zhum evliyâ'u ba'z. Onlar birbirlerinin dostudur. Ve men yetevellehum minkum, sizden biriniz onları dost edinirse fe innehu minhum, o da onlardandır. İnne muhakkak ki Allah la yehdil kavme zalimin, zalim olan kavme hidayet etmez, onu doğru yola getirmez. Kıymetli kardeşlerim, bu ayet-i kerimeye istinaden hani Yavuz Sultan Selim Hazretleri'nin bir kıssası var ya, 8 senedir yanında çalışan bir Hristiyan. Bir gün Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri onu yanına çağırıyor. Hani ona şöyle soruyor, diyor ki 8 senedir benim yanımdasın, hizmet ediyorsun. Bana bir hıyanetin oldu mu? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yahudi ve Hristiyanlarla dost olmayın. Onlar muhakkak size ihanet eder diyor. Peygamber Efendimizin bu sözüne istinaden sana bu soruyu soruyorum diyor. İlla ki bir şey vardır diyor. Soruyor yani. O da diyor ki 8 senedir size abdest suyu getiririm efendim diyor. 8 senedir getirdiğim abdest suyuna küçük tuvaletimi yaptım diyor. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri buyuruyor ki Allah'a şükürler olsun ki 8 senedir o getirdiğin abdest suyuyla bir kere bile abdest almadım. Müslüman uyanık olacak. Çok zor zamanlardan geçiyoruz ey güzel kardeşlerim. Safımızı belli edeceğiz. Müslüman kardeşlerimizin yanında olacağız. Gavur gavurla dost olurken Müslüman da Müslümanın yanında olacak. Safını belli edecek. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine su taşıyan karınca misali. Safımızı belli edelim. Selam ve dua Allah'a emanet olun.